Zaten bakın bu gördüğünüz alan Mersin Büyükşehir'e ait. Cumhuriyet alanı. Mersin'in iki milyon insanın burası. O zaman da yanlıştı. Doğru olan bugün izin verilmesi. Meydanları, halk meydanlarını, Cumhuriyet meydanlarını nasıl izin vermezsin? Burası valinin tapulu malı değil. Burası iki milyon Mersinli'nin. Burası hepimizin. Çok yanlış bir uygulamaydı. Döndüler. Bakın bundan yaklaşık dört ay önce buraya Cumhurbaşkanı geldi. Bu alanda iki bin kişi yoktu. Bugün göreceksiniz bu alanda elli bin insan olacak. Bu alan insanları almayacak. Çünkü Mersin demek Cumhuriyet demek. Mersin demek kuruluş değerleri demek. O yüzden e, Cumhurbaşkanı ve vali baksın nasıl bir açılış olacak. Geçmedim, geçmem. Ben Mersin valisine hakkımı helal etmiyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Çünkü Mersin valisi, Mersin'in valisi, halkın valisi gibi davranmıyor. A K P il başkanı olarak davranıyor. Bakın orada oturuyor. Orada oturuyor. Bize selam vermeyeceksin. Bizim en temel, en insani ihtiyaçlarımızı, taleplerimizi geri çevireceksin. Bizim telefonlarımıza bakmayacaksın. Ben de diyorum ki o vali burada olmayacak. Çünkü Mersin'e yakışmıyor. Bir kez daha söylüyorum.